Milyonlarca içtihat, binlerce dava dosyası. Hukuk dünyasının karmaşasında kaybolmayın. Süreçler karmaşık olsa da çözüm artık çok daha net. Karşınızda hukuki süreçlerinizi uçtan uca yöneten Türkiye'nin yeni nesil hukuk platformu YargıtAI. Sizler için titizlikle en yeni yapay zeka teknolojileriyle güçlendirilen kullanıcı dostu modern arayüzüyle YargıtAI kullanıcı deneyimini en üst seviyeye taşıyor. Hukukta yepyeni bir dönemi başlatıyor. Tüm ihtiyacınızı tek bir platformda topluyor. Hemen aboneliğinizi başlatın. Google hesabınızla saniyeler içinde güvenle platforma bağlanın. Sizi karşılayan bu akıllı arayüz ile kontrol tamamen sizde. Her şey elinizin altında. UYAP entegrasyonu sayesinde veri girişiyle vakit kaybetmeyin. Tek bir onayla tüm dava dosyalarınızı senkronize edin ve yönetmeye başlayın. Klasik kelime aramalarıyla binlerce içtihat arasında boğulmaya son. YargıtAI'ya sadece davanızın olay özetini anlatın. Yapay zeka, davanızın hukuki esaslarını ve temel unsurlarını analiz eder. Nokta atışı emsal kararları önünüze serer. Sadece veri değil, içgörü kazanın. Listelenen içtihatlar ışığında davanız için saniyeler içinde stratejik yol haritası raporunuzu oluşturun. Riskleri görün, savunmanızı güçlendirin. Hazırlanan mütalayı baz alarak tamamen davanıza özgü dilekçenizi saniyeler içinde oluşturun. Sistem dosya bilgilerinizi UYAP'tan alarak metni kusursuzca kurgular. Size sadece son dokunuşları yapmak kalır. Davanıza özel dilekçeyi hazırlamak artık saatler değil, saniyeler sürüyor. Olay özetinizi ve talep detayınızı yazın. YargıtAI, içeriği analiz ederek size birden fazla dilekçe taslağı önerisi sunar. Size düşen sadece en uygun olanı seçmek. Dilekçeyi kişiselleştirmek mi istiyorsunuz? Eklemek istediğiniz noktaları belirtin, sistem dilekçeyi anında revize ederek size yeni bir versiyon oluşturur. Böylece standart şablonlara sıkışmadan tamamen dosyanıza özgü bir metin ortaya çıkar. Geçmiş dosyalarınız için de aynı hız. UYAP'tan davanızı seçin, ilgili belgeleri yükleyin. YargıtAI dosya verilerini ve metinleri bir araya getirerek dilekçenizi tutarlı, düzenli ve profesyonel biçimde kurgular. Tüm süreç tek merkezde. UYAP senkronizasyonu ile dosyalarınızı yönetin. Dava istatistiklerinizi görüntüleyin. Üstelik dava süreçlerinizdeki harç, masraf ve gider kalemlerini güncel mevzuata uygun şekilde hızlıca hesaplayarak sürpriz maliyetlerin önüne geçin. Teknoloji hukuku yeniden tanımlıyor. Bu değişimi sadece izleyenlerden değil, ona yön verenlerden olun diye tüm ihtiyaçlarınızı tek bir platformda topladık. Detayları bize bırakın, siz sadece sürece odaklanın. YargıtAI. Hukuk bizimle kolay.